Takvimlerden haberin yok mu? Geçiyor. Bana küsmüş, yüzüme gülmez. Zalim ayna. Kimimiz yorgun, kimimiz vurgun, kimi isyankar. Acı gerçek bu, ömrümüz bir su, geçiyor yıllar. Vakit geç olmuş, dönülmez olmuş, yürek bin pişman. Bundan böyle bana meyler dost, geceler düşman. Hani nerede beklenenler, medet oldu senelerce. Anılar hep dolu dizgin, bana hayal yok gecelerde. Kimimiz yorgun, kimimiz vurgun, kimi isyankar. Acı gerçek bu, ömrümüz bir su, geçiyor yıllar. Vakit geç olmuş, dönülmez olmuş, yürek bin pişman. Bundan böyle bana meyler dost, geceler düşman.